Arkadaşlar bu videomuzun hediyesi FAMAS Paranoia. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir skin arkadaşlar. Factory New. Flow'u da iyi. Hemen şöyle gösterelim yakından da. Katılım sağlayabilmeniz için arkadaşlar yapmanız gerekenler kanala abone olmak, yorumlara FAMAS Paranoia yazmak ve videoyu beğenmek arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Hepinize selam dostlarım. Bugün sizlerle beraber yeni bir kasa açılışıyla karşınızdayım. Görmüş olduğunuz üzere bugünkü açacağımız kasalar yirmi tane kilowatt, beş tane firar operasyon silah kasası, bir tane bravo kasası ekledim. Arkadaşlar şurası bak şu altı kasa yüz dolar. Maalesef ki yüz dolar. Burada görmüş olduğunuz gibi hani A K'lerin, A K'nin babası var burada. Buradan da kelebek deneyeceğiz. Buradan da sadece kelebek çıkıyor. Kelebek isterim. Şurada okeyim vardı. Görünüş olarak çok güzel. Bunu da isterim. Güzel olur. Onun dışında buradan miras deneyeceğiz. Artık miras çıksın istiyorum. Gerçekten miras çıksın istiyorum. Mirasım olsun istiyorum artık. Hadi başlayalım şöyle. Bu arada arkadaşlar Instagram hesabı açtım. Instagram hesabının adı Fil Necati C S iki. Onu da açıklama kısmına koyarım. Açıklama kısmından e, ulaşıp takip ederseniz çok sevinirim. Haberiniz ola. Bundan sonra hediye, e, hediyenin, hediyelerin kazananlarını oradan açıklayacağım. Bilginiz olsun. Şey, Tek nine Skimatör'ünki de belli oldu. Videosunu çektim. Videosu var. Onu da bugün veya yarın oradan paylaşırım. Tak tak hadi. Bugün bir de derbi var. Aşağı skor tahminlerini yazın arkadaşlar seriden. Benim skor tahminimi söyleyeyim size. Ben Beşiktaşlıyım de, bu arada bir de. Benim skor tahminim üç iki. üç iki Galatasaray veya Beşiktaş'tan biri üç iki yenecek. Öyle düşünüyorum yani. Skor tahminim bu yönde. Ama bakalım nasıl olacak. Bol gollü olacağını düşünüyorum. Yani üç, üç, dört, beş gol olacağını düşünüyorum. En kötü üç gol olur diye düşünüyorum. En kötü ihtimalle. Hadi bu arada kasaları da açıyoruz, hiçbir şey çıkmıyor. Bir şey ver artık. Dedemin pompalısını verdi yine. Kaç tane kasa açmışız? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. yedi tane açmışız. yedi taneden bok çıktı. Ya bu, bu kasadan bir kere yüzümüz gülmedi ya bak. Bu kasadan ne çıkıyor biliyor musunuz?
Çift barette sığınak, ışık kutusu Mac'ten, Nova karanlık mühür, Desastre S S G, Teknen Cüruf, U M P motorlu, Irezumi X M bin on dört. Yani sadece bu dört, bu, bunlar çıkıyor. dördü diyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu sadece bu yedi skin çıkıyor arkadaşlar buradan. Arada bir işte sürpriz yaparsa bir tane şundan atıyor. Bir tane belki şundan veya şundan, şundan atıyor falan. Ya arada böyle ufak bir yirmi tane açıyorsak işte üç tanesi falan şunlardan oluyor. Şunlardan. Geri kalan hepsi şu. Şuradaki skinler. Ya bir tane miras at ya. Yüzümüz hiç gülmüyor ya. Bak yine geldi Cüruf. Yine Cüruf geldi. Ben sövmekten sıkıldım arkadaşlar. Yorumlarda siz söversiniz. Çok sevinirim Cüruf'a. Yok ya. Kilovattan yüzümüz gülmeyecek. Oğlum Seyfo dayının burada ne işi var lan? Oğlum Seyfo dayı gelmiş lan arkadaş sisteme. Seyfo dayıya da buradan saygılar. Büyük adamdı ya. Büyük adamdı. Maalesef ki kaybettik Seyfo dayıyı. Ya uf. İşte bundan bahsediyorum. Ben bu skin'i bu yüzden seviyorum ya. Bu skin'i bu yüzden seviyorum. Yani daha bak kaç tanesi kaç açtık? altı tane falan cüruf çıktı ya. Ben satmaktan yoruldum artık. Şunu ver, şunu ver, şunu ya. Vallahi satmaktan yoruldum. Bu kilovatın içinden çıkan şeylere satmaktan yoruldum yani. Hep aynı şeyler çıkıp duruyor. Hep aynı şeyler. Bak yine cüruf geldi. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Bak gel yine geldi. Pipisi şuraya sığacak olanlar arkadaşlar. Pipisi. Bana ulaşsınlar. Şuraya bir soksunlar. Benimki buraya çok küçük kalıyor ya. Çok küçük kalıyor. Tam oraya denk gelecek arkadaşlar. Yorumlarda belirtsinler. Bir işimiz var. Cüruf'a operasyon çekeceğiz. Bu ne lan? Osuruk bir skin geldi. Yine. Osuruk. Yine ışık kutusu. Yani alıştık artık ya kilovata. Kilovata artık alıştık yani. Bize bir tane miras vermedi ya. Şu kasadan on milyon tane açtık. Bir tane miras vermedi bize. Yani yine geldi. Yine geldi. Son iki kasamız. Kilovatta. Hadi ya. Çok şey istemiyoruz. Bir tane miras istiyoruz ya. Al sana miras dedi. Başını alırsın dedi. Başını aldık. Kilovattan yine.
Ya şu, şu var ya, şu skin. Pazarda bin tane varsa şundan Steam pazarında bir beş yüz tanesi falan benim. Şakasız. Evet hadi şuradan kelebek ver o zaman. Hadi. Rezil ötesi bir M P yedi. Orada Glock geçti güzel. Ama vermedi. Yine M P yedi verdi. Çok güzel bir istatistikle ilerliyoruz. İki kasada iki M P yedi. Aynı M P yedi. Aha kırmızı geçti. O da gelse güzel olabilirdi ya. O fena olmazdı. Bak kırk dolarlık kasa açtık şu an. kırk dolar. İçinden ya üç tane şundan çıkardık ya. dört tane kasadan üçünden şu çıktı ya. Bak ellinci doları da açıyoruz. Bak ellinci dolar. Açtık onu da. ellinci doları da açtık. Evet. Görmüş olduğunuz gibi elli dolar götümüze girdi. Bir elli dolar da şöyle açalım. Götümüze girsin. Hadi ya, ne olursun şuradan bir tane Fire Serpent ya, bir tane. Şu Fire Serpent'ı ver. Siktir olup gidelim ya. Hadi lan. İlk defa böyle bir kasa açıyoruz şu an kanalda. Ananı avradını sik. Demeter geldi. Demeter. Uf. Tipe bak. Yani her, her videoda katlayacağız diye bir şey yok. Tabii ki de her videoda katlayamayız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada eldivenim, bıçaklarımız falan filan. Ee, bunu şey olarak vereceğiz. Videonun başında söylediğim gibi hediye olarak vereceğiz. Bu videonun hediyesi. Shinob'umuzu verdik. Gitti bir tane Shinob'umuz. Bunu da bugün yarın vereceğim. Açıklandı. Ha, e, videosunu paylaşacağım dediğim gibi. E, hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, aynı şey zaten amına koyayım. E, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. E, derbi hakkında skor tahmininizi de aşağı bekliyorum. Görüşmek üzere bir sonraki videolarda. Bay bay.